Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtana inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lana illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ يُعَجِّلُ اللّٰهُ لِلنَّاسِ الشَّرَّ اسْتِعْجَالَهُمْ بِالْخَيْرِ لَقُضِيَ إِلَيْهِمْ أَجَلُهُمْ فَنَذَرُ الَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا ف۪ي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. Sadakallahul azim. وَلَوْ يُعَجِّلُ اللّٰهُ لِلنَّاسِ الشَّرَّ اسْتِعْجَالًا بِالْخَيْرِ. Eğer diyor Allah Celle Celaluhu insanlara şerri acele verseydi, isticalen bil hayri, nasıl ki onlar hayrı e, çabucak istedikleri gibi, insanların nasıl ki hayrı çabucak istedikleri gibi Allah da hemen şerri onlara acele verseydi, لَقُدِيَ اِلَيْهِمْ اَجَلُهُمْ, onların ecelleri biterdi, yani ölürdüler, helak olurdular demek istiyor. Evet. Aslı tabi burada şimdi mana cihetinden de şimdi burada takdiratlar vardır. Şimdi normalde meal yaptığımız zaman Allah insanların hayrı acele istedikleri gibi şerri acele verseydi biraz mana tam olmuyor yani zahire göre. Aslında şöyle olması gerekirdi yani zahiren. Allah insanlara hayrı acele verdiği gibi şerri de acele verseydi. Asıl mana budur. Ama ayetin ayette nasıl anlaşılıyor? Allah insanlara insanların hayrı talep ettiği gibi şerri de acele verse tam biraz mana yani biraz olmuyor yani. O yüzden diyecek asıl şöyledir. وَلَوْ يُعَجِّلُ اللّٰهُ لِلنَّاسِ الشَّرَّ تَعْجِلَهُ لَهُمْ الْخَيْرَ. O zaman tam mana oldu yani. O zaman mukabil oldu. Çünkü istiyacala münasip yani yuaccele, accele, yuaccil, yuaccele münasip tacil gelmesi gerekirdi. Yani Allah Celle Celaluhu insanlara hayrı acele verdiği gibi şerri de acele verseydi mana budur. فَوُضِعَ اسْتِعْجَالَهُمْ بِالْخَيْرِ مَوْضِعَ تَعْجِلَهُ لَهُمْ الْخَيْرَ. Yani mana cihetinden böyle olması lazımdı. Niçin peki isticalehum bil hayri demiş? İş'aren bi sür'ati icabetihi lehum. Yani Allah o kadar çabuk icabet ediyor ki bak onlar istediğinde hemen sanki verilmiş gibidir yani. Onlar hayrı talep eder etmez sanki o hayır verilmiş gibidir. Bunu işaret ediyor yani. Evet. Allah o kadar rahmetlidir, o kadar ihsan sahibidir. Yani kişi ister istemez sanki verilmiş gibidir yani. Onu işaret ediyor. Yani o kadar çabucak hemen Allah Teala e, ne yapıyor? E, icabet ediyor manasında.
Vel muradu ehlu Mekke'te, murad Mekke ehlidir. Ve kavluhum feemtir aleyna hicareten mines sema. Yani o şerri istemeleri de budur yani. Ya Rabbi, eğer bu Muhammed'in dediği doğruysa gökten başımıza başımıza taş yağdır demiş. Evet. Ey velev accenne lehum eşşerre ellezî da'u bihi, o istedikleri şerri hemen acele onlara verseydik, kema nu'acilehum el hayra ve nucibuhum ileyhi, nasıl ki onlara hayrı acele veriyoruz, hem de ona çabucak icabet ediyoruz. Böyle yaptığımız gibi şerre de öyle yapsaydık, lakudiye ileyhim eceluhum, onların e, ecelleri bitmiş olurdu. Ey le umitu, yani öldürürler, öldürülürlerdi, helak olurlardı ve uhriku, yani helak olurlardı, yok olup giderlerdi manasında. Laqada ileyhim ecelehum, Şami okumuş. Allah ecellerini ne yapardı? Keserdi, bitirirdi yani, noktalardı. Alal bina'i lil faili. Ve huve Allahu azze ve celle. Kada yani Allah. Ama diğerinde binay meçhul mesela. Lakudiye. Fenezeru lezine la yercune liqa'ana fi tuğyanim ya'mehun. Evet. Bizimle karşılaşmayı ummayanları bırakırız. Nerede bırakırız? Azgınlıklarında, yani şirklerinde ve sapıklıklarında bırakırız. Ya'mehun, böyle mutahayyir bir şekilde onları bırakırız. Yani bo bo bocaladıkları bir halde bırakırız. Ne yapacaklarını bilmez bir halde bırakırız yani. Şaşırır kalırlar. Ve vecu ittisali bima kablehu, bu fenezeru ile makablinin arasındaki bu münasebet nedir diyor. Bima kablehu. Enne kavlu ve lev yuaccilullahu, bu mutadamminun mana nefi ta'cil. Yani acele seni velem velem nu'acil sanki. Yani biz acele etmeyiz manasında. Sanki o nefidir. Çünkü levden acil. Velev yuaccilullahu yani sanki velem nu'accil lehum. Onlara acele e, hemen belalarını vermeyiz manasında. Kenne qile ve la nu'accilu lehum eşerre ve la naqdi ileyhim ecelehum fenezeruhum fi tuğyanihim. Biz onların onlara şerri acele vermeyiz. Onların ecellerini ne yapmayız? E, kesmeyiz ve onları da tuğyanları üzerine bırakırız. Ey fenuhmiluhum, onları ne yaparız? İhmal ederiz, bırakırız. Ve nufidu aleyhim en-ni'mete ma'a tuğyanihim, isyan etmeleri etmeleriyle beraber, yani isyan etmelerine, azgınlıklarına rağmen nimetlerimizi bol bol onlara üzerine dökeriz. İlzamen lil hücceti aleyhim. Yani kıyamet gününde bir bahaneleri kalmasın, hüccet onlara sabit olsun, bir delilleri kalmasın diye Allah böyle yapar. Evet. Yani demesin ya Rabbi işte bizi bize mühlet verseydin, hemen bizi helak etmeseydin, biz de iyi şeyler yapardık, e, salihlerden olurduk diye bahaneler üretmemeleri için Allah Teala böyle yapar. Onlara mühlet verir tuğyanları içinde.
Ve izâ messel insane yani esabehu yani insana dokunduğunda vel muradu bel kafir tabi kafire. Ne dokunduğunda eddurru ona bir sıkıntı, bir zorluk dokunduğu zaman deana bize dua eder. Ey de'Allâhe li izaletihi o sıkıntıyı gidermesi için Allah'a ne yapar? Ee, dua eder. Ee, li cembihi yani yan üzeri fi mevdil hal bu licem e, hal e, yerindedir. Bir delili atfil haleyni ey ev kaiden ev kaimen yani aleyhi. Çünkü bu ev kaiden ev kaimen bu licembi üzerine ali yani ala licembi üzerine atfedilmiş. Ey deana muttaci'an ev kaiden ev kaimen. Ve faidetu zikri hazil ahvali. E peki niçin bu üç e, haleti ne yaptı zikretti? Yani licembihi ev kaiden ev kaimen. Diyor ennel medrure sıkıntıya uğrayan kişi la yazalu da'iyen daima dua eder. La yafturu anu duai duadan da ne yapmaz? E, bu la yafturu da e, tefsir gibidir. Çünkü la yazalu yani la yafturu anu duai. Hatta yazula anhu durru. Ondan sıkıntı gidene kadar, giderilene kadar, o sıkıntı ondan uzaklaşana kadar o dua eder. Duadan vazgeçmez. Feve yed'ûnâ fi haletihi kulliha. Bütün haletlerine bize dua eder. Yatar, yatarken, kalkarken, oturduğunda yani bütün haletlerine bize dua eder. Kâne muttacen acizen anu nuhud. Yani e, kalkmaktan aciz olduğunda yatarak. Ev kâiden lâ yaktur alel kıyam. Oturarak kıyama gücü yetmediğinde oturarak. Ev kaimen la yutiqul meşye ya da ayaktadır ama yürümeye mecali kalmamıştır. E, bu şekilde ne yapar? Bize dua eder. Felemma keşefne anhu durrahu biz ne zaman ki ondan sıkıntıyı giderdiğimizde yani ezenna ma bihi evet onda olan yani o ba ilsak içindir. Yani bihi daun mesela onda bir e, hastalık var. Yani o hastalık ona yapışmış. Yani onda e, ona mülazemet gösteren şeyi biz giderdiğimizde merra keellem yed'una ila durri mesa. Yani eski yoluna devam eder sanki ona hiçbir sıkıntı dokunmamış gibi ne yapar? Eski yoluna gider. Ey meda ala tarikatil ula önceki yani ilk e, davranışına döner. Kable mesidur yani sıkıntı ona isabet etmeden önceki haline döner. Ve nesiye halel cehdi ve o sıkıntılı halini de unutur. O meşakkatli olduğu, o sıkıntılı olduğu haleti unutur. Ev ya da şöyle mana yapılabilir. Merre an mevkifil ibtihali ve tedarru'i o yalvarma, yakarma mevkifinden ne yapar? Geçer, gider. La yerci ileyhi artık ona dönmez.
Ya artık bir daha dua etmez yani. Hani Allah Teala o insandan sıkıntı giderdiği zaman artık Allah'ı unutur e, ve tekrar eski e, yoluna devam eder. Keennehu la ahde lehu bihi. Sanki o sıkıntıyı hiç sıkıntıyı hiç görmemiş, hiç onunla karşılaşmamış ya da o e, şeye götürebiliriz. O mevkifi. Yani o mevkifil ibtihal, o dua makamını sanki hiç onu görmemiş, onunla hiçbir e, haşır neşir olmamış gibi olur yani. Vel aslu keennehu lem yed'una. Aslı böyleydi. Keennehu lem yed'una. Burada keen lem. Aslında keennehu şendi. Fehuffife o enne takfidildi ve huzife damiru şen, zamiru şen de hasfedildi. Keen lem yed'una oldu. Kezalike misle zalike tezyin. İşte böyle e, bu çeşit süsleme ile züyine lil musrifin, yani lil mücavizine el hadde fil küfri, küfürde haddi aşanları süslü gösteril, gösterilmiştir. E, ma kanu ya'malun, yani yaptıkları şey. Zeyyene şeytanı bi vesvesetihi, şeytan vesvesesi ile onlara süslü göstermiştir. Ma kanu ya'malun, yapmış oldukları şeyleri ki minel i'rad ani zikri, Allah'ın kelamından yüz çevirmelerini ve ittiba'il küfri, küfre tabi olmalarını onlara şeytan süslü göstermiştir. Ve lekad ehleknel kurune min kablikum. Sizden önceki e, kavimleri biz andolsun ki helak eyledik. Ya ehle Mekke'te, ey Mekke ehli, Mekke halkı, lemma zalemu hine zalemu, zulmettiklerinde, yani eşreku, yani şirk koştukları zaman onları biz helak ettik. Toptan yok ettik. Ve ve zarfun li ehlekna. Bu lemma ehlekna zarfıdır hine manasında. Vel vav fi ve caehum rusulum lil hali, hal içindir. Peygamberler de ona geldikleri halde. Ey zalamu bit tekzibi, yani o peygamberleri ne yaptılar? E, yalanlamakla zulmettiler. Hal hal ve kad caethum rusuluhum bil beyinati bil mucizati. Yani peygamberler onlara beyinelerle, mucizelerle geldi, geldiklerinde e, onları yalanlayarak zulmettiler. Ve ma kanu liyu'minu, yani onlar iman edecekler de iman edecek de değildiler yani. Yani ve ma kanu liyu'minu in baqu ve lem yuhlaku. Evet. Yani onlar e, baki bir hani helak edilmese ve lem yuhlaku tefsirdir. O in bakurun tefsiridir. Nasıl baki olacaklar? Ve lem yuhlaku. Yani onlar helak edilmeseler bile gene de iman edilecek değillerdi. Niçin? لِأَنَّ اللّٰهَ عَلِمَ مِنْهُمْ أَنَّهُمْ يُصِيرُونَ عَلَى كُفْرِهِمْ. Çünkü Allah biliyordu ki onlar e, dünyada kalsalar e, gene küfürlerinde ısrar edecekler, devam edecekler diye. وَهُوَ عَطْفٌ عَلَى ظَلَمُوا. Bu وَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا Lemma zalemu zalemu üzerine atıftır. Yani ve lekad ehleknel kurune min kablikum hina zulmihim, yani hina zulmihim bir de ve israrihim ala küfrihim manasında yani. Yani onları biz helak ettik. Küfürlerinde ısrar ettiklerin, ettikleri zaman ve zulmettikleri zaman onları ne yaptık? Helak eyledik. Ev i'tiradun bu ve mâ kânu liyu'minu cümle mu'terizedir. Vellamu li tekid nefi. Lam da yani tekid e, e, nefi tekid içindir. Yani ve lekad ehleknel kuruna min qabl lemma zalemu ve ca'atuhum rusulun bil bayyinati ve mâ kânû liyu'minu. Bu liyu'minu lam e, nefi ne yapıyor? Tekit ediyor. Yani enne sebebe fi ihlakihim, onların helak olmalarının sebebi tekzibuhum er-rusule, peygamberleri yalanlamalarıdır. Bir de ve ilmullahi ennehu la faidete fi imhalihim ba'de en uzimul hüccete. Hüccet onlara lazım olduk, olduktan sonra onları e, onlara mühlet vermede bir fayda olmayacağını bir de Allah bildiğinden, bir de peygamberleri yalanladığından e, bu onların helakına sebep oldu. Evet. La faidete fi imhalihim ba'de en uzimul hüccete bi bi'seti rusulü tabi. Allah Teala peygamberler göndermekle onlara hücceti sabit kıldı. Yani bahaneleri de kalmadı. Çünkü peygamberler geldi. Bir de e, o peygamberleri yalanlamaları sebebiyle helaka ne yaptılar? Maruz kaldılar. Helak oldular demek. Çünkü onları Allah Teala bıraksa dünyada e, bir fayda olmayacak. Çünkü iman etmeyecekler. Onların o zaman dünyada kalmasına bir gerek yok. Evet. Kezalike misle zalikel ceza, işte bu e, cezalandırma ile nezzil kavmel mücrimin. O mücrim günahkar kavimleri de biz ne yaparız? Cezalandırırız. Onları helak ederiz yani. Yani el ihlak, yani helak ederiz. Ve huve vaidun li ehli Mekke'te. Bu Mekke ehline de bir e, tehdittir yani. Ala icramihim, günahları üzerine bir sebebi tekzibi Resulullah aleyhisselam. Peygamber Efendimiz'i yalanlamadık, yalanladıklarından dolayı günah e, irtikap etmeleri üzerine bu Mekke ehline nedir? Bir vaittir, bir tehdittir. Ey Mekke ahlı, e, Mekke halkı, siz de yani e, emin olmayın Allah'ın azabından. Her an Allah da sizi ne yapabilir? Helak edebilir. Çünkü siz de peygamberleri yalanladınız geçmiş kavimler gibi. Onlar nasıl ki helak oldu, siz de helak olabilirsiniz. Uyanık olun, iman edin, peygambere karşı gelmeyin. Sanki onlara bir gözdağı Allah Teala veriyor. Onlara bir tehdit e, ne yapıyor? Onları tehdit ediyor. Evet.
Sümme cealnakum halaife fil ardı min ba'dihim linanzura keyfe ta'malun. İnşallah bunu da yarın okuyalım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.